Mucur'un hizmet bayrağını hep birlikte dalgalandıracağız. Mucur'umuzu şaha kaldıracağız.
Çıktı yoldan dönmedi geri. Anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Seher Ünsal, Mucur Belediye Başkanımız Atılgan Yılmaz, otuz bir Mart akşamının Mucur Belediye Başkanı Sayın Os- Osman Demir, Kırşehir ve Mucur Teşkilatımızın değerli temsilcileri, aziz Mucurlular, hepimiz seçim büromuzun açılışına hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Ve biz onu Allah'ın izniyle, Mucurluların desteğiyle belediye başkanı olarak görmek istiyoruz. otuz bir Mart akşamının belediye başkanı Sayın Osman Demir Müdürümü buyurun buraya davet ediyorum.
Halkın adamı hakkına olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan garip.
Seçim İrtibat Büromuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli Mucurlular, seçim büromuzun açılışını yaptığımız bugün aynı zamanda Berat Kandili. Açılışımızın hayırlara vesile olmasını diliyor, hepinizin Berat Kandilini tebrik ediyorum. Değerli hemşehrilerim, ülkemizde belediyecilik hizmetleri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde yeni bir anlayışa kavuşmuştur. Halkımıza sadece temel hizmetleri sunan belediyelerimiz AK Parti belediyeciliği anlayışıyla halkımızın sosyal, kültürel her türlü sorununa parmak basmaya başlamıştır. Ondan dolayıdır ki hiçbir belediye başkanı kolay kolay altyapı işine girmez. Atılgan Başkan gözüme bakıyor ama bir tabir var, onu söylemeyeceğim başkan.
Evet, işin zorluğuna bakmadan belediye başkanımız ilçemizde yıllardır yapılmayan altyapı çalışmalarını başlatmış ve yapılan çalışmalar neticesinde Mucur'umuzun elli yıllık altyapı ihtiyacı karşılanmıştır. Değerli hemşehrilerim, bu çalışmaların neticesinde halkımızın yollardan, kaldırımlardan, tozdan, çamurdan ve su kesintisinden şikayetçi olduğunu biliyorum. Eğer bize otuz bir Mart günü sizler ruhsat verirseniz, ben de sizlere söz veriyorum. Önümüzdeki kış hiçbir Mucurlu'nun ayağı çamura değmeyecek.
Sırdaş olan gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Bugünlerde evlere bağlanmaya başlayan sularda kesinlikle su kesintisi yaşanmayacak. Ben diyorum ki Mucur'umuzun altyapısını Atılgan Başkan yaptı, üst yapısını da biz yapacağız. İnşallah biz görevimiz süresince yollar, kaldırımlar, sert zemin çalışmalarını en kısa sürede tamamlayacağız. Cadde ve sokaklarımızda bir aydınlatma projesi var. Zannediyorum başkan bugünlerde ihalesini yaptı ya da yapmak üzere. Onun çalışmasını da bitireceğiz. Her mahallemize nitelikli parklar yapacağız. Kayseri yolu üzerindeki Şehitler Parkı ve Alparslan Türkeş Parkı'nı revize ederek eski canlılığına kavuşturacağız. Halkımız arasında yoğurt pazarı olarak bilinen birinci pazar yerinin ahşap satış büfeleri kurarak kadınlarımızın istifadesine sunacağız. Oraya köyden gelen üreticilerimizi yazın sıcaktan, kışın da soğuktan kurtaracağız. Değerli hemşehrilerim, kadın kooperatiflerinin sayısını arttırarak kadınlarımızın üretime ve ekonomiye katılmasına destek olacağız. Hepiniz biliyorsunuz ki milletvekilimiz Sayın Necmettin Erkan daha önce on iki yıl süreyle Ticaret Bakanlığı'nda Esnaf Sanatkarlar ve Kooperatifçilik Genel Müdürü olarak görev yaptı.
Mucur benim ana vatanım, baba yurdum. Ana vatanıma, baba yurduma hizmet etmiş olan, sadece elini değil gövdesini taşın altına koyan Atılgan Yılmaz Başkanıma canı gönülden teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı.
Bildiğiniz üzere kendisi Mucur'da aday olmadı. Bu aday adaylığı sürecinde gönlünü ortaya koyan, medeni cesaretini ortaya koyan tüm aday adaylarımıza, dava arkadaşlarımıza da canı gönülden teşekkür ediyorum. Biz inanıyoruz ki bu hizmet bayrağını Osman Demir Başkanımız en iyi şekilde ileriye taşıyacak. Biz inanıyoruz ki Mucur'un Osman abisi çıtayı daha ileriye yükseltecek. Bütün projeler kaldığı yerden devam edecek ve aynı zamanda üstüne daha niceleri eklenecek. Bizler de buna şahitlik edeceğiz inşallah hep beraber. Kıymetli hemşehrilerim, AK Parti demek hizmet belediyeciliği demek. AK Parti demek gönül belediyeciliği demek. AK Parti demek gerçek belediyecilik demek. Mucur'umuza şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bu hizmet yolunda beraber yürümeyi nasip etsin. Bugüne kadar emek veren, başta başkanımız olmak üzere tüm belediye personelimize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gazamız mübarek olsun inşallah. Sağ olun, var olun hemşerilerim.
Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Çok kıymetli il başkanım, değerli belediye başkanım, çok kıymetli Osman abisi, Mucur'un Osman abisi, çok kıymetli dava arkadaşlarım, çok kıymetli Mucurlu hemşehrilerim, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yaptığı işlerle ilgili de en son asfalt çalışmasıyla ilgili en son çalışmalarını yapmıştı. Ulaştırma Bakanımızla görüştük. Karayolları Genel Müdürümüzle de görüştük. İnşallah Allah nasip ederse seçimden önce de buna başlayacağız. Yaparsa AK Parti yapar şiarından başlayarak Sayın Belediye Başkanı adayımız Osman Demir Bey'in çok güzel projeleri vardı. Projeleri tek tek dinledik. Bunların üzerine gidip de ben tek tek projenin üzerine geçmek istemiyorum. Ama şunun sözünü sizlere veriyorum. yirmi beş yıl devlet tecrübem var. yirmi yıl üst düzey yönetici olarak görev yaptım. Osman Bey de bu süreç zarfında hep Kırşehir'in Osman abisi oldu ve güzel projelere imza attı ve takibinde oldu. Şu an Atılgan Başkanım altyapıyı yaptı. İnşallah üst yapıyı yapmak, istihdam alanını biraz daha genişletmek, Osman Başkanımın söylediği gibi şu an yapacağı projelerle ilgili de bunları tek tek takip edeceğiz. Bundan Mucurlu hemşehrilerimin hiçbir şüphesi olmasın.
Şu an vekilliğe başladığım andan itibaren bütün Kırşehir'imizin sorunu kendi sorunumdur. Adım adım neyimiz var tek tek takip ediyoruz. Elimizden geldiği kadar ulaşılan olmaya çalışıyoruz. Kırşehir'in eli, dili, kolu olmaya çalışıyoruz. Bundan hiçbir zaman şüpheniz olmasın. Bir de biz bir seçimde oy kullanacağız. Bu oyu kullanırken kim kime benziyor bakmamız lazım.
Bayrakları görelim. Bu bayraklar hiç inmeyecek. Bu ezanlar hiç dinmeyecek. Mucur'un hizmet bayrağını hep birlikte dalgalandıracağız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Rabbena zalemna enfusena ve in lem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbi enni messeniyez-zurru ve ente erhamur rahimin. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bismillah.